Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu sahurumuzu bereketli eylesin. Son 10 gününe girdiğimiz Ramazan'ın mağfiretinden, rahmet ve bereketinden en güzel bir şekilde istifade edebilmeyi Cenab-ı Hak cümlemize nasip eylesin. Ramazan'ı ve ömrümüzü gaflet içerisinde geçirmekten bizleri muhafaza eylesin. Efendimiz, Seyyidimiz, Önderimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın bugünkü sizlere arz edeceğimiz hadisi şerifi şöyle. Öyle insanlar var ki adeta hayrın anahtarları, şerrin ise sürgüleri, kilitleri gibidir. Kimisi de şerrin anahtarları ve hayrın sürgüleri gibidir. Ne mutlu Yüce Allah'ın hayrın anahtarlarını ellerine verdiği o kimselere. Ve yazıklar olsun Yüce Allah'ın şerrin anahtarlarını ellerine verdiği o kimselere. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu cümlemizi <clears throat> hayrın anahtarı, şerrin de kilidi olanlardan eylesin. Değerli kardeşlerim, tabi burada belki aklımıza takılabilir. Yani Allahu Teala rastgele kullarına bir kısmına hayrın anahtarını, bir kısmına da şerrin anahtarını vermiyor. Haşa, böyle değil. Ya hayrın anahtarına talip olan, cüz'i iradesiyle bunu isteyenlere Allahu Teala hayrın anahtarını verir. Şerrin anahtarına, yani şer yoluna, şer işlere talip olan bunu cüz'i iradesiyle ölçüp, biçip ondan sonra ben şer yolunun yolcusuyum diyenlere de Allahu Teala şerrin anahtarını verir. Bunun gerçek manası bu, doğru manası bu. Efendimiz Aleyhisselam buradan bunu kastediyor. Diyor ehli sünnet alimleri. Şimdi <clears throat> iki yol var. Şu dünya hayatındaki imtihanımız gereği. Biri hayır, biri şer. İnsanoğlunu şöyle bir kavşak düşünün. Değerli kardeşlerim, üçgen şeklinde bir kavşak düşünün. O kavşağın tam orta noktasına Allahu Teala insanı yarattı ve bıraktı. Dedi ki hangi yolu istersen gidebilirsin. Senin kapasiten, senin yetkin, senin özgürlüğünü ben bu anlamda serbest bırakıyorum. Ama kulum bak bu taraftan şer yolundan gidersen bu şer yolunda iblis var, nefis var, dünya var, makam var, şan var, şöhret var, şehvet var. O yolda namaz yok, dürüstlük yok, ahlak yok, hak hukuk yok. Ama bu yolun sonu cehennem. Bunu bil. Bu yolun sonu da cennettir. Bu yolda dürüstlük var, doğruluk var. Günde 5 defa abdest alıp namaz kılmak var.
Senede bir ay oruç tutmak var. Şu vakitten şu vakte kadar yiyip içmeyeceksin. Şu seviyeye ulaşırsa senin mali imkanların, şartlarını taşır da 40'ta bir oranında zekat var. Tesettür var, örtü var. Mümin bir kadının meşru dairede eşine itaat var. Efendime söyleyeyim, iffet var, ahlak var, hak var, adalet var, merhamet var. Biraz çileli bir yol, dikenli bir yol, ufak tefek dikenler ayağına batan ama sonu da ebedi cennet. Kulum, yolun orası. Şimdi bunu da haber vermek için kitaplar göndermiş, peygamberler göndermiş ve demiş ki kulum bu yola gitsen senin için daha hayırlı olur. Bak onun için Kur'an, İncil, Tevrat, Zebur göndermişim. Adem, Musa, İdris, Şuayb, Yakup, Yusuf, İbrahim, Muhammed aleyhisselam göndermişim. İnsanı serbest bırakmış. Kim hangi anahtarı o masanın üzerinden alırsa Allahu Teala o yola ona kolaylaştırır. İş bize kalmış. Çünkü niye? Akıl var aziz kardeşlerim. Biz tabelada buradan misal İstanbul'a gitmek istiyorsak Urfa yoluna çıkar mıyız? Tabela göstermiyor mu kardeşim? Gösteriyor. Okumasını biliyor musun? Aklın bunu idrak edebilecek bir kapasitede mi? Evet. Sen tutup da eğer Urfa yoluna, otobana girersen senin ne o yolu yapan mühendise, mimara kızmaya hakkın var. Ne de efendime söyleyeyim bu arabayı kim bu tarafa doğru yönlendirdi demeye hakkın var. Niye? Yol belli, tabela belli, direksiyon da senin elinde. Senin maksadın İstanbul'sa her şey ortada. Tabela orayı gösteriyor. Direksiyon da senin elinde. Yarın insanlar bu konuda Allah'ı, Rasullerini vesair kaderi ilahi suçlayamaz. Şimdi onun için HAYRIN anahtarı olmak lazım. Hayrı hep açan olmak lazım. Hem hayrın yolcusu hem de insanların hayır yoluna girmeleri için gayret etmek lazım. O açıdan aziz kardeşlerim, <clears throat> yaptığımız davranışlarımız, yaptığımız fiillerimiz ile şerre mi biz anahtar oluyoruz, hayra mı anahtar oluyoruz? Bakın insanoğlu şu an çatır, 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 çatır şerrin anahtarı olan yığınlar, nice zavallılar var. Hatta nice cehennemin kütükleri var. Cehennemin odunları var. Kimisi de var ki hayır yolunda gece gündüz çalışıyor. Adeta Cenab-ı Hak, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şu Bilal'in cennete ayak seslerini duyuyorum daha hayattayken dediği gibi ölse cennete gidecek. Böyle cennetlik yaşayan insanlar, hayrın anahtarı olan müminler de var. Bak ikisi de var yeryüzünde. Kimisi ölse cehenneme gidecek, ölse. Ölse cehennemlik %100. Biz sadece cehenneme girmemesinin öndeki engel şu an halen toprağın üstünde olması. Kimisi de var ki ölse cennete gidecek. Tercih. Sonra kızmak yok. Sonra gücenmek yok. Sonra öyle Anteplerin dediği gibi cılımak yok. Allah sana göstermiş mi göstermiş. Bitti. Bir daha bu dünyaya gelmek de yok. Bir daha ya Rabbi eyvah keşke hayır yolunu tercih etseydim demek de yok. Rabbim Celle Celaluhu bizleri kendisinin razı olduğu, Rasullerinin yolu olan, şehitlerin yolu olan, sıddıkların, salihlerin yolu olan hayrın yolunun yolcularından eylesin. Şer yolunun yolcularından eylemesin. Şerlilerin şerrinden, ölünce cehenneme gidecek olanların şerrinden, tuzaklarından, hilesinden, fitnesinden, fesadından, zulmünden bizi ve yeryüzündeki tüm kardeşlerimizi muhafaza eylesin. Yeryüzündeki şerrin merkezi olan başta İsrail ve Amerika olmak üzere onların fitnesinden, fesadından ülkemizle beraber tüm İslam coğrafyasını, ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Yeryüzünde hayrın yolcusu olan Gazze, Doğu Türkistan ve diğer yeryüzündeki mazlum mümin kardeşlerimizi de Rabbim sonsuz kudret ve nusretiyle onlar bulundukları bu halden halas eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.